I've been thinking my life is what it is, and this is how you found me. This is who I am, this is how I am, this is what I am, and it's how I will forever be. Get over it, get over it.
Yeniden merhaba sevgili spor severler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bayrampaşa Spor Kompleksi'ndeyiz ve şimdi burada on sekiz yıl antrenman yapan Karate Federasyon Başkanı Esat Deli Hasan'la beraberiz. Merhaba hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi burada?
Vallahi değişik duygular hissediyorum burada çünkü çok güzel günlerimiz geçti. Çok güzel sporcu kardeşlerimizle çalışmalarımız oldu. Sporcu olarak bin dokuz yüz doksan dört yılında başlamıştım. Bir yıl sonra antrenör olarak devam ettim burada. Uzun bir süre antrenörlük yaptım. Çok sayıda milli sporcu yetiştirdik buradan. Ayrıca çok sayıda ulus, ulusal yabancı milli takımlar buraya geldi.
Peki yakın zamanda hiçbir uluslararası müsabaka Türkiye'de oldu mu veya olacak mı?
Tabii iki tane uluslararası organizasyon yaptık iki bin on iki yılında. Bir tanesi e, Uluslararası Boğaziçi Karate Turnuvası'ydı. yirmi beşincisini yaptık bu sene. Bir de yirmi üç Nisan Dünya Çocukları Karate Turnuvası. Bütün federasyonlar içinde çocuklara yönelik uluslararası bir turnuva bu e, federasyonlar e, bünyesinde yapılan. E, önümüzde e, Türkiye'de yapacağımız e, yine çok büyük bir organizasyon var. Eylül ayında, Eylül'ün ilk haftası e, İstanbul Open e, Karate One Premier League. E, ortalama elli ülke civarında bir e, katılımla gerçekleştirecek. E, hatta e, Temmuz ayında e, şeyimiz var. E, Erzurum'da e, Karadeniz ve Hazar ülkeleri karate turnuvamız var. Bir de Palandöken karate turnuvamız var. Onu yapacağız. E, çok yoğun uluslararası bir e, turnuva e, yoğunluğumuz var. E, en sonunda bu senenin finali tabii hepimizin beklediği sabırsızlıkla ve hedeflediği e, Dünya Büyükler Karate Şampiyonası. E, onu gerçekleştireceğiz. E, Türkiye'de değil tabii o, yurt dışında e, Paris'te olacak. E, bunların tamamında ülkemizi en iyi şekilde temsil edip e, iyi sonuçlar almak istiyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim. Bir önceki programda kızların ve erkeklerin müsabakasını izledik ve isterseniz şimdi de katacıları izleyelim.
Come to sand, not condescend, transcendental Consequence is to transcend where we are, who are we, who we are.
Karatenin branşı olan katayı tanıyacağız dedik ve yeniden milli takım antrenörü Levent Aydemir'le beraberiz. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Ee, kata nedir?
Tabii kata e, kelime manası olarak hayali dövüş anlamına geliyor. üç yüz altmış derece etraftan gelen e, saldırılara karşı yapılan blok ve ataklardan oluşan hareketler topluluğu.
Ee, şu an üç sporcumuz var. üç sporcumuz bize bir e, kata gösterecek.
Evet.
Normalde bu tek başına mı yapılıyor? Sayısı nedir? Kaça kadar çıkabiliyor?
Tabii bu kata dalı e, ferdi ve takım olarak hem bayan hem de baylarda yapılan bir branşımız. E, takım olarak üç kişiden oluşuyor. Ferdi de tek başına icra edilen bir spor.
Hı hı. Tamam. O zaman şimdi izleyelim mi?
Tabii katayı güzel bir gösteri izleyelim hep beraber.
Evet, biz kenara çekiyoruz ve kata izliyoruz.
In the mud, that's the moss and the aforementioned bird.
Güzel bir başlangıç oldu, evet.
Evet, hareketlerin aynı anda, aynı güçte ve birlikte yapılması gereken bir spor dalımız. E, sporcularımız da e, takım halinde yaparken en çok dikkat etmeleri gereken bu hareketlerin aynı anda başlayıp aynı anda bitirilmesi olması gerekiyor.
Hı hı.
E, bunu da şu ana kadar güzel bir şekilde yaptılar.
Tam bir dans koreografisi gibi.
<laughs> Evet, ama biraz daha güçlü tabii.
Evet. Peki e, sporcular e, neden normal karateyi bırakıp mesela buna geçiyorlar? Hangi farklı özelliğe sahipler de bunu yapıyorlar?
Tabii şimdi bizde e, kumite ve kata e, iki dalda yarışmalar yapılıyor. E, sporcularımız e, karateyi <laughs> bırakmıyorlar. Karatenin içindeler aslında da sadece yarışma dalını seçiyorlar.
Hı hı.
Yani kata ve kumite olarak e, iki dalda ayrı ayrı yarışmak zorundalar. Nedenine gelince performans sporu olduğu için e, kamplarda ve milli takım kamplarında özellikle e, çok antrenman gerektiren iki spor dalı. İkisine de ayrı ayrı zaman ayrılamayacağı için iki daldan bir tanesini seçmek zorunda kalıyorlar.
Made for ya. Throw my hand on a blade for ya. I jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, oh, I would go through all this pain, take a bullet straight through my brain.
Evet, bayağı etkileyici ve güzel bir gösteriydi. Bakalım sporcularımız kimdi? Tanıyabilir miyiz seni?
Ben Ali Sofuoğlu, bin dokuz yüz doksan beş doğumluyum. İstanbulluyum. Ülkemi Genç Bay Kata'da temsil ediyorum. Bu yıl Büyükler Avrupa Şampiyonası'nda ilk kez ülkemi temsil ettim.
Hı hı. Sen nasıl başladın karateye?
Ben e, abim, kuzenim, e, o karateye başladı ilk önce. Biz de o derece yaptı, ondan gördük, o şekilde başladık.
Hedeflerin nedir?
Hedeflerim e, büyüklerde Avrupa şampiyonu olmak, büyüklerde derece getirmek ilk başta. Çünkü ülkemizde henüz yok. Büyüklerde ferdi dalda derece getirmek, daha sonra da şampiyonluk ve dünya dereceleri.
Çok teşekkürler. Başarılar dilerim. Evet. Seni tanıyalım.
Ee, Selim Sofuoğlu, bin dokuz yüz doksan dört İstanbul doğumluyum. Karate'ye sekiz yaşında başladım. Gene Ali kuzenim oluyor.
Hı hı.
Aynı şekilde başladık abim sayesinde. İşte bu, bu katayı da onun sayesinde seçtik. Öyle devam ediyoruz onun yolunda.
En çok neyi seviyorsun katada?
<laughs> Karşılıklı rekabeti seviyorum. Sürekli rakip değişiyor, sürekli yeni birileri geliyor, iyiler çıkıyor.
Hı hı.
Yani o dö- dönence güzel oluyor.
Peki tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim tabii ki.
Neden? En keyiflisi nedir?
Bir kere hem vücutlarını terbiye ediyorlar, hem burada gerçekten disiplini öğreniyorlar. Hem ruhu hem vücudu disipline etmeyi öğrene- öğrenebilirler.
Çok teşekkür ederim. Evet, seni tanıyalım en son. Yaklaş biraz daha. Tamam.
Ben Enes Sefa, e, bin dokuz yüz doksan beş doğumlu, e, Sakaryalıyım.
Hı hı.
altı yaşında başladım karateye. E, babam beni gönderdi. İşte kendi salonumuz var. Oradan yetiştim. Babam çalıştırdı, babam şey yaptı.
Çok teşekkür ederim. Evet sevgili spor severler, şimdi sıra bende. Ben de karate öğreniyorum.
Need a war. We need a war to show 'em. We need a war to show 'em that we can. We need a war to show 'em that we can do it whenever we say we need a war. If they mess with us.
Evet, zaten programın başından beri ben de karate kıyafetlerimi giymiştim. Ders için çoktan hazırım. Heyecanla bekliyorum. Şimdi farz edelim karate öğrenmeye karar verdim. Nasıl başlıyoruz?
Evet, önce dersimize hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Tabii ki e, karatenin ilk başlangıcında öğrenilmesi gereken temel duruşlarımız var. Bunun en başlıca temel duruşu yoy diye adlandırdığımız başlangıç duruşudur. Bunu göstereyim ben size önce.
Tamam.
Ayaklarımız kendi omuz hizasında bir omuz boyu açık. Baş parmaklarımız, baş parmaklarımız karşıya bakacak bir şekilde ve ellerimiz de ön tarafta ayaklarımızın hizasında yumruklarımızın üstü ön tarafa bakacak şekilde duruş. Bu duruşun adı yoy.
Yoy.
Manası da hazır oluş.
Yani her türlü gelecek komuta hazır olma manasında.
Hı hı.
Bu karatenin bütün başlangıcında, bütün tekniklerden önce başlangıcında duruş şekli budur. Yoy pozisyonunda dururuz. Başlangıç pozisyonu. İsterseniz bunun nasıl yapıldığını ben size göstereyim. Ayaklarımız hiçbir şekilde oynamıyor. Bir omuz boyu açık. Fakat ellerimiz, sol elimiz sağ omuzumuzun üstüne gidip sağ elimizin üzerinden aşağı doğru kesme bir şekilde iniyor ve pozisyon alıyor.
Hı hı.
Bunu öğrendik, bunu anladık.
Hı hı.
Bundan sonra da temel duruşlarımızın bir tanesi de Zenkutsu Dachi. Gedan Barai dediğimiz aşağı, aşağıya doğru yapılan blokla beraber ayak duruşumuz Zenkutsu Dachi dediğimiz duruş pozisyonunda.
Hı hı.
Ben size bunu göstereyim. Yine bu ayaklarımız yine bir omuz boyu mesafesinde, ellerimiz açık, yoy pozisyonunda. Sol kolumuz sağ omuzunun üzerine gidiyor. Sol ayağımız ileriye bir adım boyunda adım atıyor. Ön diz kırık ve elimiz aşağı doğru kesme bir şekilde blok yaparken diğer kolumuzu da merkeze, kemerimizin üzerine çekiyoruz. Bunun, bu tekniğin adı Gedan Barai.
Gedan Barai.
İleriye doğru yapalım bu tekniği adımla beraber.
Hı hı.
Sağ ayağımız ileriye doğru adım atarken sağ elimiz sol omuzumuzun üzerinden aşağıya doğru blok yapacak. Şu şekilde. Evet. Yumruğumuzun üzeri yukarıya doğru bakıyor. Geriye doğru yapalım. Üç. Genelde sayıyla yapıyoruz biz bunları. Birden ona kadar sayıyla yapıyoruz. Japonca sayıyoruz bu sayıları da. İleriye doğru üç. Hangi ayağımız önde ise o kolumuz o ayağın üzerinde olacak.
Tamam.
İleriye doğru.
Bir de aşağı doğru şurada.
Evet. Üç. Geriye doğru. Ni. Evet. Yo. Evet. Temel duruşlarımızın bir tanesi Zenkutsu Dachi ve Gedan Barai. Gedan Barai e, tekniğinde Zenkutsu Dachi'de duruşumuzu gösterdik.
Hı hı.
Bir yoyu öğrendik. İki, Zenkutsu Dachi Gedan Barai'yi öğrendik. Bundan sonra da ileriye doğru yumruk tekniği Otsuki Jodan.
Tamam.
İleriye adımla yapılan el tekniği.
Yumruk. El.
Ben size bunu bir kere göstereyim. Yine yoyda başlıyoruz.
Hı hı.
Gedan Barai yapıyoruz öne doğru. Gedan Barai'dan ileriye doğru ayağımız ileriye adım atarken rakibin orta seviyesine yumruk yapıyoruz. Şekilde. Geriye doğru. Geriye doğru. Tekrar yoy. Yoy yapalım.
Purple for me now. All your sanity and wits, they will all vanish. I promise. It's just a matter of time. I know you since you were a twenty. I was twenty and thought that some.
Maya geri yapalım.
Tamam. Ne olduğunu bilmiyorum ama maya geri yapalım.
Evet, onu da göstereyim. Evet, hep beraber yapacağız. Yine başlangıç pozisyonu yoy. İleriye doğru gedanbara yapacağız Zenkutsu Gedanbara mate iç.
Hı hı.
Evet. Şimdi tekme tekniklerinde eller Fudokamate dediğimiz dövüş pozisyonunda alıyor. Evet. Bu da nedir? Şu şekilde. Evet, gayet güzel.
Hep vücuda yakın kol.
Evet, vücuda yakın ve her an atak yap, atak yapmaya ya da blok yapmaya hazır bir şekilde olacak.
Hı hı.
Arkadaki ayağımızda ileriye doğru tekme, dizimiz yukarıya kalkacak. İleriye doğru vuracak tekmeyi ve ileriye adımlayacağız.
Tamam.
Evet. Tekrar maya geri. Beraber yapmaya çalışalım.
Tamam.
İç. Çekiyoruz ve ileriye basıyoruz. Güzel. Dengeli basmaya dikkat edelim.
Hı hı.
Şimdi sol ayakla yapacağız. Sağ ayağımız önde olduğu zaman direkt el duruşumuz değişecek. Sağ elimiz öne geçecek. Sol ayakla yapıyoruz. Mi. Evet.
Evet, denge.
Güzel. Denge çok önemli. Bir tane daha ileriye. Sağ. Evet. Tekrar geriye gidelim tekrar. Evet. Tekrar yoy. İleriye doğru. Gedan mate. Sol ayak, sol kol. Evet. Fudakamate dövüş pozisyonu. Evet. İleriye doğru. Maya geri. İç. Evet. Ni. San. Yoy. Evet. Geriye doğru gidelim. Evet, iyi gidiyorsunuz. Gayet güzel. İstiyorsanız bir de blok öğrenelim. Age uke.
Tamam.
Gelen ataklara karşı kendimizi nasıl müdafaa ederiz?
Nasıl savunabiliriz? Tamam.
Evet. Yine tekrar yoydayız. Başlangıç pozisyonu. İleriye doğru Zenkutsu Gedan Barai iç. Evet. Şimdi sol elimizi yukarıya doğru kaldırıyoruz açık bir şekilde. İleriye doğru adım atarken hedefimiz şurası. Buraya blok yapmaya çalışacağız. Ben size gösteriyorum şimdi.
Hı hı.
Sağ elimize blok yapıyoruz. Sol elimizi merkeze çekiyoruz. Şimdi aynı şekilde blok yapan elimizi ileriye doğru açacağız. Sol elimizle tekrar ileriye doğru blok yapacağız.
I was falling as all the flowers die, and I hope that you come one day to find the place.
Yoy.
Os. Evet, gayet iyi.
Os.
İlk ders için gayet yeteneklisiniz.
Evet, demek ki bende yetenek var. O zaman belki ben de karateye başlamalıyım.
Evet, tavsiye ediyoruz.
<laughs> Evet, sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi karatenin ilk dersi böyle geçiyor. Gayet kolay ve keyifli. Siz de çocuklarınızı buna yönlendirebilirsiniz. Şimdi Karate Federasyon Başkanı ile görüşeceğiz.
In the Studio Plastico, we are misunderstood. In the Studio Plastico, we all look so good. In the Studio Plastico, we are misunderstood. In the Studio Plastico.
Sevgili spor severler, yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Aynı zamanda antrenmanın da artık sporcularımız soğuma hareketlerine geçti. Ben de biraz karate öğrendim, öyle diyeyim.
Ne güzel.
Bayağı keyifli. Ee, siz nasıl oldu da faal sporcuyken antrenörlüğe geçtiniz?
Vallahi çok ilginç hikayesi var. Ee, e, sporcu olduktan sonra bir müsabakaya gittik. Avrupa Şampiyonası'na gittik. Aslında gitmeden önce, git, evet gittik, Avrupa Şampiyonası'na gittik. Dönüşünde yöneticilerimiz dedi ki Esat sen artık bu takımın antrenörüsün. Hayır dedim. Yok işte bayağı bir mücadele ettik. Neyse kabul ettik. İlk e, antrenörlük deneyimim e, Türkiye Kulüpler Şampiyonası'nda Adana'da oldu. En son antrenörlük e, bitirmemiz de e, iki bin sekizde Dünya Şampiyonası'nda oldu. E, milli takım seçmelerini yaptık. Türkiye Şampiyonası'nı yaptık. Milli takım seçmelerini de yaptık. E, sporcuların e, durumları çok iyi değildi. E, hatta iki tane sporcumuz e, hem Türkiye Şampiyonası hem seçmede herkese yenilmişti. Seçme bitti. Onları takıma almadık. Daha sonra tabii düşünüyoruz ne yapacağız. Türkiye tarihinde takım müsabakalarında e, erkeklerde kızlarda var ama erkeklerde dünya şampiyonluğumuz yok. Bir dünya şampiyonluğumuzun olması lazım. Nasıl ederiz, nasıl ederiz işte düşünürken düşünürken. Ha, teknik kuruldaki arkadaşlara dedim ki arkadaşlar şu iki sporcu ben milli takıma çağıracağım. Ee, sizin de onay vermenizi istiyorum. Arkadaşlar ilk önce şey yaptılar ya bunlar hep herkese yenildi. Nasıl alacağız bunları filan. Ya dedim bizim hiç dünya şampiyonluğumuz yok ama bu arkadaşları alırsak takımın eksik yerleri tamamlanmış olacak. Dünya şampiyonu olacağız. Ee, burada e, şeye bakmayalım biraz e, bu riski alalım dedim. Onlar da kabul ettiler sağ olsunlar. Aldık arkadaşları çağırdık dedik ya böyle böyle on gün geçmişti aradan yani kadro açıklanmıştı. on gün sonra ekstradan bunları çağırdık. Böyle gittik. E, o işte çok ilginçti. E, iki bin sekizde Tokyo'da, Japonya'da karatenin ana vatanında dünya şampiyonu olduk.
Oldular gerçekten.
E, gerçekten oldular. E, çok güzel bir antrenörlük finali oldu bizim için. E, Orada işte antrenörlüğü bitirdik. Aslında bitirmemiştik. Devam ediyorduk da e, bizim karate camiasındaki arkadaşlarımızın bize uzun süredir bir baskısı vardı. Esat Hoca artık e, e, hocalığı bırak, e, seni başkan olarak görmek istiyoruz diye. Sonra geldikten sonra oluşan gelişimler, e, e, arkadaşların yoğun isteği, bizim de artık biraz çaresiz kaldık. O dönemde aslında Amerika'dan da bize transfer teklifi vardı antrenörlük için. Ya acaba gider miyiz, gitmez miyiz falan böyle bunları düşünürken bir karar verdik.
Hı.
Artık dedik ki yani insanlar bize güveniyorsa, başkanlığı yapacağımıza inanıyorsa bizim bu insanların güvenini boşa çıkarmamamız lazım. Bunu işe girelim dedik. Ve girdik. Allah'a da şükür olsun kazandık. Şu anda federasyon başkanıyız.
Evet, görüyoruz ki karate gayet e, başarılı bir spor, başarı gösteren bir spor.
Bu arada şunu da ben tabii araya girerek söylemek istiyorum. Bunu e, gururla söylüyorum ki e, karate sporu Türkiye'de e, hem erkek hem bayanlar da takım halinde Avrupa ve dünya şampiyonu olan tek branş. Gururla söylüyorum bunu.
Gerçekten gurur duyabiliriz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet sevgili spor severler, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Karateyi tanıdık. Ve siz de mutlaka kendinize göre bir spor dalı bulun ve bir an evvel başlayın. Mutlu ve sağlıklı yaşam için hep beraber Haydi Spora diyoruz. Görüşmek üzere.
Pick your body up and drop it on the floor. Let the rhythm change your world on the floor. You know we're running tonight on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight to L A, New York, Vegas to Africa. Dance the night away, live your life and stay young on the floor.